Adalet, gelir dağılımındaki adaletin bozulması neye son, ııı, hangi sonucu doğuruyor biliyor musunuz? Söyleyeyim size. dört bin iki yüz elli liralık asgari ücret, dört bin beş yüz elli iki liralık açlık sınırı, on beş bin yüz otuz dokuz liralık yoksulluk sınırı.
Ve iki bin beş yüz liralık utanç verici emeklilik.
Buraya kadar kollarını cebine sokan. Bravo.
iki bin,
Ne kadar dedin abi?
iki bin beş yüz lira emekli. Hadi ortalaması gelsin iki bin yedi yüz lira. Yani asgari ücretin altında emekli mi olur? Tekrar ediyorum, her zaman bakın tekrarda yarar vardır. Bakın bunu bütün genç arkadaşlara, ekonomi bilen arkadaşlara, iktisat tarihi veya ekonomiye giriş derslerine bakarlarken bir kere hani ekonomi bilimi nasıl gelişti? İlk önce liberal bir düşünce felsefesiyle gelişti. Daha ekonomi değil, sadece felsefe adamı olarak özgürlükçüleri savunan Locke var, John Locke. Bu adam kalkıyor diyor ki servetin kaynağı emektir diyor. Bakın liberal. Fransız devrimi de e, Amerikan merkezi bağım, e, bağ, bağımsızlığı da John Locke'un ölmesinden sonra ama John Locke'un fikirleriyle kurulmuştur. Diyor ki madde bir, servetin kaynağı emektir.
Bravo.
Kapitalizmi kuran Adam Smith kalkıyor diyor ki servetin ve karın diyor kaynağı diyor emektir diyor. Kalkıyor Marx diyor ki kapitalizmi eleştirmek için artı değer teorisi geliştiriyor. Bütün diyor gelirlerin, karın, servetin kar kaynağı artı değer emektir diyor. Şimdi bakın bu birbirine çok farklı yelpazede olanlar bile servetin kaynağını emek olarak koyarken Türkiye'deki oluşan bütün milli servetin, barajların, yolların, binaların, yani Cumhuriyet kurulduğundan beri buraya yapılan bütün milli servetin kaynağında emeklilerin emeği var kardeşim. Nasıl ki kurulmuş bir fabrikada o fabrikayı kuran işte bugünkü fabrikatörün dedesinin payı varsa ve onun mirasını alıp onun hisseleriyle kar payı alıyorsa, bugünkü Türkiye'deki bütün varlıkların içinde çalışan bütün emeklilerin payı var kardeşim. Sen kalkıp da onun payına el koyup da iki bin beş yüz lira ben sana emekli maaşı verdim diyemezsin. Diyemezsin. El koyuyorsun. Emekliler isyan etmiyor artık. Hükümeti de eleştirmiyor. Kestiler hükümeti eleştirmekten. Doğrudan beddua. Çünkü Yargıtay'da beddua hakaret değil diyor. Böyle bir şey nasıl yapabilirsiniz siz ya? El koydunuz insanların gelirlerine, servetlerine. Yarın öbür gün biri gelse ben sizin fabrikalarınıza el koydum. Dedenizden kalan fabrikalarınıza el koydum. Çünkü siz bunu hak etmiyorsunuz. Miras kalkıp işte feodal sistemin bir kalıntısıdır. Hiçbir şekilde hak etmiyorsunuz. Bunlara el koydum dese söyleyecek bir çift lafınız kalmaz. Bir çift lafınız kalmaz. Bu kadar net. Bu da bunun teorik çerçevesi.
Abi e, ne diyeyim ya? O zaman şu, şöyle bitirelim. Arkadaşlar, emekli maaşınızı çalanlar varsa, çaldığına inandığınız kişiler varsa, E Y T haklarınızı çaldığına inandığınız kişiler varsa, üç bin altı yüz ek gösterge haklarınızı çaldığına inandığınız kişiler varsa, yanlış açıklanan enflasyon rakamlarıyla emek, emek hakkınızın çalındığına inandığınız kişiler varsa, yani birileri elini değil kolunu böyle cebinize sokup hala böbreğinize kadar çekmeye çalışıyorsa, aynı Sayın Bakan'ın söylediği gibi bir kez daha tekrarlıyorum. Sayın Bakanımdan güç alıyorum. Sayın Nebati'den güç alıyorum. Bütün bunları dava edin. Ve size bunu yapanları bir daha da hiçbir zaman o koltuklara oturtmayın. Değil mi?